Oh, şu sahip gelin de şey bir gezeyim. Uy! Lan sahip ne yapıyorsun ulan? Ulan sahip! Gece yatağıma işemek neymiş görürsün sen. Bir daha gece yatağıma işersen seni böyle tıkatmaya devam ederim ulan. Hoş geldin be ya. Ya sahip gelmişsin de şöyle bir acıktım lan. Bu ne lan? Lan montuma sıçma sakın. Git. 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 Sahip bu senin. Sahip bu senin montun olduğunu bilmiyordum. Bu tür mamaların kedilere çok kötü şeyler yaptığını söyleniyor. Mesela bu kedi. O mamalar yüzünden çok çok. Eh birazcık uyuyayım da. Sahip gelmiş. Lan. Lan. Lan sahip gelme. Sahip. Isırırım seni yemin ederim. Ne? Niye gece yatağıma yine işedin lan? Eh, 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 ah, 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 ah. İyi, ya, va, ya. Burada bir gariplik var ya. Sahip her süpürgeyi çalıştırdığı zaman koltukları yukarı kaldırıyor, anlıyor musun? Lan süpürgeyi çalıştırmadı niye kaldırdı? Bir dakika. Aha canavar geliyor. Aha sıçtı. Aha. Aha bu canavar geldi. Lan bu bir canavar lan. Lan deli midir nedir bu? Niye beni elliyorsun lan? Lan bir de, yine etrafa sıçmışsın lan. Koltuğa işemiştin de. Bir daha yapacaksın mı? İyi bir tamam yapmayacağım lan. Ne bakıyorsun lan eşek sıpası? Bakma lan. Bakma. Aha bir şey gördüm. Aha bir şey var orada. Aha bir şey var. Aha. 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 İşte şimdi sıçtık.